Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, Garanti BBVA Adıyaman Şubesi Müdürü Burak Şahin'i makamında ziyaret etti. Ziyarette yerel basının önemi, kentteki ekonomik gelişmeler ve finans sektörünün yerel medya ile ilişkisi gibi konular ele alındı. Gerçekleşen görüşmede Başkan Aslan, Faal Gazetecileri Cemiyeti'nin yürüttüğü çalışmalar hakkında bilgi vererek medya ve finans dünyası arasındaki diyaloğun güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Şube Müdürü Burak Şahin ise basının toplumun bilinçlendirilmesindeki rolüne dikkat çekerek yerel medya mensuplarının özverili çalışmalarını takdirle karşıladıklarını ifade etti. Şahin, Adıyaman'daki gazetecilik faaliyetlerini yakından takip ettiklerini ve her zaman basının yanında olduklarını belirtti. Başkan İbrahim Aslan da gösterilen ilgi ve misafirperverlikten dolayı Müdür Şahin'e teşekkür ederek bu tür ziyaretlerin karşılıklı anlayış ve işbirliğini pekiştirdiğini söyledi.